Selam. Arkadaşlar nasılsınız? Size bugün ne göstereceğim? Biz gittik Pet Shop'tan bugün tavşan aldık. Emine'nin tavşanı.
Benim tavşanım arkadaşlar. Çok şirin, pambık gibi. Zaten adı da pambık.
Pambık pambık, ne adı ne?
Pambık. Pambık.
Pambık.
Pambık.
Duydunuz.
Bak çok güzel arkadaşlar.
<laughs> Adı Pambık'mış tavşanımızın.
Ay, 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 ay. Ayağım da
Burada mı yayılacak?
Burada biraz nereye gidiyoruz ya. Arkadaşlar tavşanımızı Glad Pet Shop'tan aldık.
Hı.
Size de öneririz arkadaşlar. Çok şirin tavşanlar var orada küçük küçük.
Nasıl yayılıyor bak. Heh. Nasıl da tatlı.
Bak zıplıyor anne. Ay.
Yayılacak yar annem.
Evet.
Acıktı yar.
Gidiyor bay bay. <laughs> Ay ay. Şu tarafa gitmesin ya. Aferin gitme o tarafa.
Gitmez gitmez.
Ama yerim ben bunu ya. Anne çok şirin. <laughs>
Evet, bahçemizde yayla dursun tavşanımız. Ben de size cevizlerimizi göstereyim arkadaşlar. Bu sene cevizlerimiz nazar oldu herhalde. Hepsi dökülüyor, koca koca. Dökülüyor böyle.
Annem. Annem annem.
<clears throat> Bakın. O kadar çok dökülüyor ki. Ziraata gittik ilaç almaya da ilaç vermedi. Fayda etmez ilaç diye. Bunu badem ikene ilaç atılacakmış. Biz de bilemedik. Kurt yiyor yazar. Bilmiyor da kesin emin de değil. İçi çürümüş.
Anne.
Dökülüyor böyle.
Anne bak ne yapıyor?
Annem.
Niye kovuluyor beni?
Akşam oluyor annem, şişesine koy, kutusunun içine koy da.
Tamam kutusuna koyayım. Kutusuna su da koyayım mı? İçer mi?
Vallahi bilmiyorum, su içer yazar, içmez olur mu? Getir annem getir, yazık kızım yazık.
Yonca alayım bari ben.
Getir yoncasını da yol. Kiraz koyacağım diyordun ya içine.
Hey nasıl kirazı değildi.
Değildi değil mi? İyi bakalım.
Annem.
Evet arkadaşlar, bu akşam oluyor. Bunun kutusuna koyduk. Bunun içinde duracak büyüyene kadar. Ondan sonra eş alacak buna. Artık eşiyle durur herhalde. Geçen sene de almıştık bir tane. Sansar yedi tavşanımızı.
Yani porsuk. Biz köyde porsuk diyoruz.
Ama o büyüktü, kocamandı o. Böyle yavru değildi. O yüzden bu şimdi evde duracak.
Domates yiyormuş. Bir de kiraz mı yiyor diyorsun?
Evet. Şu sarı kirazları çok seviyor.
Kirazı çok seviyormuş. Emine öyle diyor. Kirazı çok seviyor diye yiyor diyor. Nasıl yiyor?
Yiyor. Dakikada yiyor kirazları.
Pamuk. Pamuk.
Pambığım benim. Allah'ım yiyeyim mi pambığı?
Tamam annem. Kutunun kenarlarından böyle delik delik açalım.
Yeter mi bu kadar?
Hava alsın.
Bu kadar yonca yeter mi?
Yeter yeter.
Biraz daha
Evet arkadaşlar. Kipri bulduk bugün dışarıda.
Ben buldum.
Emine buldu.
Aa, kulağı anne kulağı.
Kulağıma ne var da kulağında hayvanın?
Evet. Kulağı var bak kocaman, ilk defa görüyorum kulağını. Elleme elleme.
Ellemiyorum annem. Bu yaprağı alıyorum önünden. Ney?
Kibrit çekiyoruz.
Bulduk kibriyi.
Çok güzel maşallah.
Anne korkuyor değil mi?
Elleme diken atar.
Korkmaz bir şey olmaz annem, yazık. Hep diken. Heh.
Ay burnu akmış kibriğin.
Biz çarşıdan geliyorduk. Kipriyi bulduk. Hemen bir video çekeyim dedim. Çocuklarla.
Anne normalde kibrit içine saklanır değil mi? Niye saklanmıyor şimdi?
Neyin içine?
Kendinin içine saklanır. Saklanmıyor. Bence ışığı görünce donuyor.
Nemin gidiyor zaten. Işığı gördü ya bir de.
Hadi git oğlum.
Böyle şey yapmayalım da hayvan gitsin gideceği yere.
Hadi git.
Neyse o yoluna gitsin, biz de yolumuza gidelim hadi.
Evet, bay bay kibrit. Hadi gidelim.
Burayı da gösterdik bu arada.
Ay düşüyorum anne.
Aa, anne kocaman korkuyor.
Evet ben de.
Dur hele kapatacağım. Maskeleriniz çıktı mı maskeleriniz?
Ben de maskem. Evet maskeli beşler olduk anne. Anne bir tane bir şey.
Geze geze geliyor.
Göz maskesi takınayım anne bir tane de.
Kayra iyi yürü.
Maskeli beşler olayım.
Anne.
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Devam.
Tavşanımız da evde şimdi.
Gel. Gel buraya.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Ve maskemize takındık biz. Ay birden geldik ama. İşte ne yapacaksın? Aşağılık oldu. <laughs> Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.